Yani Ajax kötüymüş. Onun için Galatasaray üç atmıyor. Ulan Bodo kötü, Ajax kötü, Liverpool kötü, eski Liverpool değil. Ne yapacak abi Galatasaray? Yenmesin mi yani?
Eski Liverpool değil, bizden sonra Real Madrid.
Eski Liverpool değil, eski Bodo değil.
Real Madrid ama Real Madrid'i yeniyor.
Bak eski Liverpool değil, eski Bodo değil, eski Ajax değil.
Eski Ajax değil.
Ee, bir sonraki maç kimle? Saint-Gilloise'la.
Saint-Gilloise'la.
Eski Şüncüle değil.
Eski Saint-Gilloise değil arkadaşlar. Rahat olun.
O, o eski.
Leroy Sané çok büyük adam. Bence ikinci yarıda maçı çeviren adam o. Hakikaten büyük oyuncu olduğunu bir kere daha gösterdi. Aldı verdi. iki sıfırdan sonra da bıraktı zaten. Ama iki sıfıra gelene kadar e, müthiş top oynadı. E, Osimhen'e golü attırdı. Ondan sonra kendisi de atabilirdi. E, Barış'ın pozisyonunda da atağı başlatan o. Lemina ve Sané muazzam futbol oynadılar bugün. Acayip iyi top oynadılar. Tabii ki Osimhen de bambaşka bir adam olduğunu gösterdi.
Abi futbolu çatır çatır oynayarak galip gelmek, oyun gücünü sahada yansıtmak muhteşem bir duygu.
Evet abi.
Ben çok rahat izledim maçı izlerken. İlk yirmi yedi dakikadaki oyunu görünce hadi artık bir gol gelsin gelsin.
O, o süperdi.
Osimhen bir sağa, bir sola, bir merkeze. Abi böyle bir keyif olabilir mi ya? <laughs> Vallahi billahi helal olsun. Dört maç dokuz puan.
Evet abi.
dokuz puan.
Süper.
Bugün kazandıran Galatasaray taraftarıdır. Barış Alper'e iki haftadır nasihat veren, ders veren, kendine geleceksin diyen, ıslıklayan, futbola tekrar futbolun içine çeken ve Barış Alper'le bugün Galatasaray Kulübü'ne ve Victor Osimhen zaten başlı başına bir şey, onu geçiyorum, ayrı tutuyorum. Bugün bu takıma maçı kazandıran Galatasaray taraftarıdır. Herkes kendini alkışlasın Galatasaray taraftarı olup.
Galatasaray'ın gövde gösterisi çok net olarak kantarda ağırlığını koydu Galatasaray. Yıllardır gelen oyun istikrarının, Okan Hoca'nın oradaki etkisinin, emeğinin çok büyük payı var. Bu akşam da bunu bir kez daha gördük. Elbette oyuncular üzerinden oyun, atletizm ve tabii ki denge üzerinden okuyabilirsiniz. Ama Okan Hoca'nın yaptıklarının altı çizilerek konuşulması gerekiyor diye düşünüyorum. Sene başında da Avrupa'ya ne kadar önem verdiğinin altını çizmişti senelerdir. Tabii bir de Victor Osimhen diye bir adam var. Yani Avrupa'nın en iyi santraforlarından biri ama aynı zamanda oyunu değiştiren, oyunun bütün dengelerini bozan oyuncular vardır. Osimhen bu listede en başa yazılacak futbolculardan, bu akşama da bu anlamda imzasını attı.
Fenerlilerde problem var abi, Fenerlilerde. Yani bu işte kuşlar ağlıyor mağlıyor diyorlar ya, işte bu bu geçen adını söylemeyeceğim, tamam mı? Siz biliyorsunuz kim olduğunu. yedi saniyede rekabeti bitiren adam, anladın mı? Ona böyle taptınız ettiniz, anladın mı? Hani İşte bu hale getirdiniz, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Hırs yok çünkü bitmiş, anladın mı? Böyle gerçekten rekabeti bitirmişler. Adamlar gidiyor Ajax'a elini kolunu sallayarak üç beş atıyor. İşte biz de burada mücadele etmeye çalışıyoruz. Ben sadece yazıklar olsun diyorum abi. Yani başka bir şey demiyorum yani. Bu, bu olayı bu, bu olayı buraya getirene yazıklar olsun yani. Galatasaray'la maçın var, Süper Kupa maçı çıkmıyorsun. Gidiyorsun otuz bin kişi adamın etrafına toplanıyor. Böyle bir zihniyet yarattılar. Ya yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Ama ben Galatasaray'a karşı hiçbir zaman art niyetli bir şey konuşmadım. Hiçbir yorumda da kötü bir şey söylemedim.